Merhaba, bugün size Tunus işiyle ördüğüm battaniyenin ilk bölümünü göstermek istiyorum. Bebek battaniyem şu an henüz başlangıç aşamasında, henüz bir karış bile <laughs> olmadı gördüğünüz gibi. Ama bitirdiğim zaman da bitmiş halini yine sizlerle paylaşacağım. Bunlar benim evimde kalan yünlerimdi. Ne yaparım diye düşünüyordum. Bu şekilde birbirleriyle uyumlu renkler oldukları için Nako'nun rekoru ve Derya'nın tercihi renkleri, iplerin kalınlıkları da aynı. Bu şekilde bir battaniye öreyim istedim. Battaniyeyle hem iplerimi de değerlendirmiş olacağım. Bu Tunus işi örgü çeşidini benim daha önceki videolarımda da bulabilirsiniz nasıl örüldüğünü. Ama şimdi size özellikle göstermek istediğim şey şu son sıra. Son sıranın örülüşünü göstereceğim. Çünkü bu şekilde çok güzel temiz bir şekilde çıkıyor. Bunu da internetten öğrenmiştim. Bu şekilde nasıl sonunun ve başının güzel çıktığını sizinle onu paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle her zaman olduğu gibi Tunus işine başlarken ne kadar eninin olmasını istiyorsak o kadar zincir çekerek başlıyoruz. İlk sırada zincir çektiğimiz sıranın üzerine işliyoruz. Ben bebek battaniyesi yapacağım için bebek battaniyesi kadar bir genişlik başladım. Ve her 8 sırada bir de renk değiştiriyorum. Şimdi size son 5 ilmeği örmeyi göstereceğim. Öncelikle modelimiz için bir tane kendimden tarafı olanı örüyorum. Daha sonra önden çıkartıyorum. Kendime doğru sağa doğru çekip tekrar örüyorum. 2 tane ilmeğimi örmüş oldum. Şimdi tekrar bir tane kendime doğru örüyorum. Üsttekini sağa geçirdim. En sondakini yapmak hep zor. Tekrar içinden geçirdim. Gördüğünüz gibi ilmek oluştu. Şimdi en sondaki ipi içinden geçiriyorum ama sadece tek ipin değil. Onun tam arkasında bir ipimiz daha var. Hop, onu da içinden geçiriyorum. Yani iki tane ipin içinden geçirmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi burada bir ilmek daha oluşmuş, bir ilmek daha oluşturmuş oluyorum. Ve sonra hep aynı şekilde çıkartıyorum.
Hop. Şimdi geniş bir battaniye ördüğüm için elimdeki tığa böyle yetmedi. Tüm battaniye şişin üzerindeyken bu şekilde volanlanıyor. Hatta sonunda şurada sıkıştırarak örüyorum. Onun şöyle bir kolay bir yöntem buldum. Birkaç kez böyle doladığım zaman, şu ucundan çıkmaması için birkaç kez doladığım zaman burada bana örgü örebilecek daha rahat bir alan oluşturmuş oluyorum. Pileleyip büzmek yerine bu şekilde doluyorum sadece şişimi. Battaniyem bittiği zaman sizinle tekrar paylaşacağım bitmiş halini. Yeni projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.